Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün tekrar C S iki'deyiz. Konumuz, e, C S iki'de aim geliştirmek üzerine olacak. Dilerseniz hemen başlayalım. Size hareketler halinde göstereceğim. Bu aim geliştirmelere uyarsanız, e, gerçekten iyi bir aim, aim'inize sahip olacağınıza inanıyorum arkadaşlar. İnanıyorumdan kastım yani her türlü gelişir yani bu hareketleri uygularsanız. İlk hareketimiz surf ile başlıyoruz güne. beş on dakika arası şöyle surf maplerinde atölye haritalarını indirebilirsiniz ya da normal topluluk sunucularında girebilirsiniz. Bu oynadığım map'in linkini aşağıya koyacağım. Atölye haritası olarak gidip beş on dakika ısındırabilirsiniz kendinize mouse hakimiyetiniz için. Evet, diğer bir hareketimiz Aimbot map'inde önceki videolarda linki var, videosu da var. E, isterseniz göz atabilirsiniz. İlk hareketimiz kafa takibi. Hemen böyle başlıyorum. Bu arada duvarları böyle bir iki falan kapatabilirsiniz. Yani C S'de tabii çok uzun mesafe fightlar olmuyor ama yine de olur da Nuke'ta falan illa uzun fightlara giriyorsunuz. Başka bir map var, Vertigo olabilir. Hadi Vertigo rekabetçi map şu an seçkin havuzunda değil ama seçkin havuzunda olan uzun fightlara girebileceğiniz Nuke falan var. Dust iki Long falan işte o tarz şeyler. Şimdi hemen gösteriyorum. İlk öncelikle bir botun kafasına kilitlendim, böyle şey yapıyorum. A D böyle yürüyorum. Silah değiştiriyorum. Deagle tabancada hızlanıyor. A ikide biraz olsa yavaşlıyor. Birden döndüm diğerinin kafasına. Sonra geldim. Tekrardan böyle döndüm. Sonra birden böyle dönüyorsunuz. Şu, şu şekil. Bu da beş dakika yapmanız yeterli olacaktır. Diğer bir hareketimiz ise botlar arası sprey transferi. Hemen başlayalım. Mesela geldim. Böyle şey yapıyorsunuz. Sprey transfer birinden birinden geçiyorsunuz vurduktan sonra buna sprey transferi deniyor. Bu şekil, e, minimum beş dakika yine yapmanız yeterli olacaktır. Spreyiniz çok çok kötüyse bunu on dakikaya falan da çıkartabilirsiniz.
Diğer bir hareketimiz ise botlar arası tapping. Tapping yani one tap gibi düşünebilirsiniz. Bir tane vuruyorum sadece. Bu hareketimizde böyle yürüyorum, durdum, vuruyorum. Geldim, bu arada kafa takip yapıyorum bu şekilde giderken. Buraya geldim, durdum, sıktım. Geldim, durdum, sıktım. Durdum, sıktım. Durdum, sıktım. Acelemiz yok. Yavaş bir şekilde de yapabilirsiniz, hızlı bir şekilde de deneyebilirsiniz. Diğer bir hareketimiz ise Deagle da kötü olanlar için de diyebilirim. İyi, sadece yüz kill böyle eğil, eğilerek hızlı bir şekilde vurmak. Burada zaten ee, speedrun gibi hem zamanınızı gösteren hem de killinizi gösteren bir mod var. Burada ayarlayabiliyorsunuz. Onlar onlar burada direkt set yapabiliyorsunuz. yüz kill şöyle hızlı hızlı flick ata ata yap, yapın yüz kill. Ondan sonra Deagle'da böyle böyle mesela ikili flick atın böyle gibisinden. Tabii çok arda arda sıkmayın. Mermiler böyle yapsam gitmiyor mesela. Diğer bir hareketimiz ise vurduktan sonra yüz seksen derece dönmek. Şu hemen şöyle göstereyim. Vurdum. Döndüm buna vurdum. Vurdum. Döndüm buna vurdum. Vurdum. Buna vurdum. Vurdum. Döndüm buna vurdum. İlla böyle yüz seksen derece değil de tam böyle burada olmasın. Mesela burada falan da vurabilirsiniz. Yani en yakın adam neredeyse ona sıkabilirsiniz. Geldim. En yakın bu var mesela. Buna sıktım. Buna vurdum. En yakın kim var? Bunu gördüm hemen. Sonra buna sıktım. En yakın kim var? Şu taraftakini vurdum. Sonra şurada vurdum. En yakın bu var. Bir de şunu unutmayalım. Ee, M dört A dörtte, M dört A bir'le de bunu yapabilirsiniz. Yani oyun A K kırk yediden ibaret değil. Bu oyunu site olarak da oynuyoruz. Her türlü M dört ya da M dört A bir oynuyoruz illaki yani. Bunların da spreyini bilmezsek yani şey olabilir yani. Bu hareketleri M dörtte de oynay-, uygulayabilirsiniz. Hangisiyle kullanıyorsunuz? Diğer bir hareketimiz ise Deathmatch oynamak. Yani ben şu an bu botlarlayım ama siz bunu normal gerçek ölüm maçı gire-, girebilirsiniz eşleştirmede ya da topluluk sunucularında D M map'lerini oynayabilirsiniz. Minimum on beş yirmi dakika sizin için yeterli olacaktır.
Diğer bir hareketimiz ise arkadaşlar prefire çalışmak. İşte bu oynadığım map'i oynamak istiyorsanız e, önceki videolarımda var zaten prefire çalışma adlı video. Tüm yani maplerin linki var yani. Birkaç tane map'in yok sadece. Buradan istediğiniz gibi böyle prefire çalışıp size adamların yerini önceden tahmin ediyormuş gibi yani mesela ben duvardan mesela bakmaya başladım adama. E siz böyle duvardan takip edip buraya vurabilirsiniz mesela. Geldim. Mesela şuraya mesela bakmam lazım. Şuraya bakmam lazım. Şu yakın yere bakmam lazım. Şu tarafa bakmam lazım. Gibisinden. Bakın. Çoğu map'lerden çalışarak yani e, map bilginizi de arttırabilirsiniz. E, bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. E, bu göstereceğim şeyler yeter yani. Çok da yormanıza gerek yok kendiniz. Yani bir iki maç oynayacağım diye illa yani full e-sporcular gibi yedi yirmi dört çalışmanıza gerek yok tabii ki de. Ama çok da illa iyi, oyna iyi oynayacağım diyorsanız yani niye yapmayasınız ki yani? İşiniz yoksa yok, oynayabilirsiniz. Ee, ekstradan şunları söyleyebilirim. Map'lerin smoke flash'larınızı da bilmeniz önemli olabiliyor bazen. Pop flash'tır, smoke'tur, molotov'tur falan filan. Bazen çok işe yarayabiliyor yani. Hatta maçları çoğunu elleri roundları kazandıran o yani. Aim dışında başka bunu söyleyebilirim sizlere. Ee, bunun da videoları var zaten kanalda, bakabilirsiniz. Göz atmak isterseniz. Ee, bu videoda bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.